Şimdi Yüksekova'mız biliyorsunuz çok bakir topraklara sahip. Hep böyle buğday ve yoncadan ibaret bir alandı. Biz artık bu ürün çeşitlerini daha da arttırmak mahiyetinde yaptığımız çalışmalar vardı. Yılmaz Bey çiftçimiz, eski muhtarımız ilkbaharda böyle yer fıstığının ekimi, ekmek istediğini söyledi. Biz de çok güzel olacağını, hem ekonomik olarak da büyük bir katkı sunabileceğini söyledik. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Osmaniye'den getirdiği tohumları burada demonstrasyon alanı olarak oluşturduk. Temel gayemiz burada yer fıstığının olup olmayacağını, ne kadar bir verime sahip olabileceğini göstermek mahiyetindeydi. İnşallah gelecek sene de biz de Yüksekovalı çiftçilerimize bu alanların e, çoğunlukla yer fıstığının e, yüksek bir verimle inşallah alacağımızı, e, alacağımızı düşünüyoruz. Bu alanda çiftçilerimizi yer fıstığı üretimine teşvik edeceğiz. İlk defa oluyor. Tabii bu alanda demonstrasyon alanı olarak da ilk defa oluyor. İnşallah da biz de gelecek dönemlerde daha farklı, daha büyük e, tarlalarımızda bunların üretimini yapacağız.
E, yer fıstığı hakkında ben internetten biraz bilgi almaya çalıştım. Sonra ilkbaharda işte Ziraat Başkanımızla bir görüşme yaptık. E, ben böyle bir niyetim olduğunu, e, yani sağ olsun desteklerinden dolayı ona da teşekkür ediyorum. E, gereken neyse ben de yapacağım, hazırım dedi. Ben de bunu Osmaniye'den istedim. İnternetten aradım, Osmaniye'de vardı. İşte getirdik. Şu an ekmişiz, bakalım. İnşallah olur. Yani niyetimiz odur ki bunu e, fazla bir alana yaymaktır. E, İnşallah bunu da başarırız. Yani görünüşe göre böyle olursa güzel görünüyor. E, artık e, hasatı da e, Ekim ayında oluyor. Ekim ayında da bakacağız. E, verimi güzel olursa e, Ziraat Odası'yla beraber e, tabii e, yetkililerden de destek istiyoruz. Destekleri de olursa bize e, inşallah bunu geniş, daha geniş bir alana yayacağız.